Orhan Uğuroğlu, Yeni Çağ Gazetesi. Her derde deva Mansur. Mansur Yavaş, Mart 2019'da Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı seçildi. Ankaralılara yaklaşık 4 yıldır tarafsız ve şeffaf öyle büyük hizmetler verdi ki, namı Türkiye'yi kapladı ve adı Cumhurbaşkanı adayları arasında yer aldı. 6 Şubat depremleri Kahramanmaraş ve 10 ilimizde çok büyük yıkıntıya neden olur olmaz Mansur Başkan, belediyesinin tüm imkanlarıyla yardıma koştu. İşte Mansur Yavaş Başkan'ın deprem bölgesine hizmetlerinin özetinin özeti. Afetin ilk günü Kahramanmaraş, Hatay, Adana, Adıyaman, Gaziantep, Malatya, Osmaniye, Şanlıurfa'da görev yapıp Kahramanmaraş'a afet üssü kurdu. ASKİ tarafından Antakya'da farklı lokasyonlarda 15 çeşme yapıldı. Hatay Millet Bahçesi'ne kurulan çadır kente içme suyu hattı çekildi. Kurtarma ve destek. Hatay'da 119, Kahramanmaraş'ta da 313 olmak üzere toplamda 432 vatandaş sağ olarak enkaz altından çıkarıldı. 54 ANFA güvenlik personeli görevlendirildi ve afetin ilk gününden itibaren 3428 personel afet bölgesinde hizmet veriyor. İş makinesi, vinç, kamyon, kamyonet. 1600 araç ve iş makinesi sevk edildi. 1116 tır, kamyon bölgeye ihtiyaçları taşımaktadır. 354 araçla deprem bölgemizdedir. Mutfak ve fırın. Mobil, seyyar ve çadır olmak üzere 9 adet mutfak, 3 adet Kahramanmaraş, 2 adet Hatay'a mutfak, 2 adet Kahramanmaraş'a, 2 adet Hatay'a fırın kuruldu. Yerinde günlük 6560 kapasiteli ekmek üretilmeye başlandı. Bugüne dek 383 bin ekmek sevkiyatı yapıldı. Ankara'dan gönüllü olarak bölgeye gelen 300 motokuryelerle destek sağlandı. WC Duş. Afet bölgesine 177 kişi kapasiteli seyyar WC duş gönderildi. Kahramanmaraş'ta kadın ve erkek bölümlerinin her biri 50'şer kişiden toplam 100 kişi kapasiteli duş alanları yapıldı. Çamaşırhane berber. Atıl 10 adet belediye otobüslerimizden dönüştürdüğümüz mobil duş, çamaşırhane, berber merkezlerimiz deprem bölgesinde hizmete başladı. Ayrıca tırlardan bir adet mobil duş yapılmaktadır. Su, içme suyu için 159 tır bölgeye gönderildi. ASKİ'ye ait mobil arıtma cihazı ise Malatya Devlet Hastanesi şebekesine entegre edildi ve günlerdir temiz su sağlanamaması nedeniyle sorun yaşayan hastanenin bu sorunu çözüldü. ASKİ ekipleri bölgedeki su hattı arızalarına müdahale etmektedir. ASKİ'nin hazırladığı tamir servisiyle arızalanan iş makineleri derhal tamir edilmektedir. ASKİ'nin yeraltı akustik dinleme cihazları enkaz bölgelerinde dinleme yaparak kurtarma çalışmalarına katkı sağlamıştır.
Jeneratör aydınlatma. Toplamda 249 adet jeneratör aydınlatma gönderilmiştir. Temizlik. ANFA ve Kent Estetiği Dairesi Başkanlığı ekipleri salgın riskine karşı kent merkezlerinde temizlik çalışmaları yapmaktadır. Isıtıcı. Belediyemiz tarafından toplam 3876 adet ısıtıcı ve soba afet bölgesine gönderilmiştir. Sağlık desteği. Maske, enjektör, ameliyat eldiveni, ağrı kesici ve ağrı kesici merhem, ilk yardım çantaları, bebek bezi, kadın ve hasta bezi gibi muhtelif sağlık ürünü gönderilmiştir. Köpek ve kedi maması desteği de bölgeye gönderilmiştir. Sağlık İşleri Dairesi Başkanlığı ve Belplas AŞ ekipleri tarafından ilaçlama çalışmaları yapmaktadır. Sağlık İşleri Dairesi Başkanlığı tarafından 2 adet hasta nakil aracı halen Kahramanmaraş'ta hizmetine devam etmektedir. İlaçlama desteği. Deprem bölgelerinde ortaya çıkan haşere ve kemirgenlerin sebep olduğu salgın tehdidinin önüne geçmek için 14 araç ve 30 uzman ilaçlama personelimizle ilaçlama yapılmaktadır. İnternet hizmeti. Mobil internet ve uydu haberleşme aracı Kahramanmaraş'ta Çadırkent yakınlarında faaliyete başlamıştır. Araçlar aracılığıyla depremzede vatandaşlarımız yüksek hızlı internet erişimi sağlamakta ve telefonlarını mobil araçlarımızda şarj edebilmektedir. Gelecek hafta 6 aracımız daha bölgeye ulaşacaktır. Cenaze hizmetleri. 24 cenaze nakil aracı görevlendirildi. Sosyal hizmetler. 4041 depremzede vatandaşımızın barınma ihtiyacı Ankara'da karşılanmaktadır. Tüm temel ihtiyaçları giderilmekte olup ayrıca psikolojik destekle birlikte doktor ve hemşirelerimiz aracılığıyla sağlık hizmeti de verilmektedir. AŞTİ'ye gelen şehir hastanelerinde tedavi gören depremzedelere ise çorba hizmeti sunulmakta ve afat kriz masasıyla koordineli bir biçimde gidecekleri yerlere ulaşmalarına katkı sağlanmaktadır. Yemek. Ankara'da misafir ettiğimiz depremzedelerimiz için 19.140 sıcak yemek, 20.140 kahvaltı, 1000 kumanya ve 3.975 çorba dağıtımı yapıldı. 20.800 depremzedemize günlük kahvaltı ve yemek ikram ediliyor. Değerli okurlarım, siyaset yapmadan millete hizmet yapmak işte tam da budur. Biliyorum ki hangi partiden olursa olsun tüm belediyelerimiz deprem bölgesinde hizmet etmektedir. Allah hepsinden razı olsun. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.